Evet, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın açıklamaları var. E, o ise son nefes e, mesajı verdi bir kez daha. Şöyle söyledi, ölmediğimize göre devam, millet için, ümmet için dedi. Anayasa açık, Cumhurbaşkanı'nın görevdeki son dönemi. Peki Erdoğan ne yapacak? Muhalefetin tepkisi nedir? Hepsini derledik, hazırladık haberimizde.
Son ana kadar, son nefese kadar vatan için, millet için, ümmet için üretmeye, koşmaya, koşturmaya devam.
Son nefesine kadar da görevde olacak. Bir sefer Erdoğan'ın görev süresini nefesi, yaşamı, ömrü ya da kendi itirazları belirlemiyor. Anayasa belirliyor.
Türkiye'nin gündeminde ne bir seçim var, ortada böyle bir gündem yokken bunu biz adaylık üzerinden değerlendirmiyoruz.
Demin parlamento desteğiyle Cumhurbaşkanı Erdoğan üç yüz altmışı bulmakta artık zorlanmıyor.
Erdoğan'dan son nefese kadar mesajı geldi. Neşet Ertaş'ın sözlerini alıntıladı, ölmediğimize göre devam dedi. Muhalefetten itiraz anayasa anımsatmasıyla geldi.
Merhum Neşet Ertaş'ın söylediği gibi aşkınan çalışan yorulmaz. Ne zaman ki yoruldum, o zaman öldüm. Ölmediğimize göre çalışmaya devam.
Ve bir kez daha aday olabilme ihtimali anayasaya göre yok zaten. Ama ben yaşadıkça bu ülkeyi yöneteceğim. Mussolini ya da Hitler ya da Orta Doğu'daki işte ülkelerini bu hale getiren tek adamların sözleri. Bunlar olacak şey değil.
Amerika ve İsrail'in desteği tamam. Şimdi içeride aritmetik ihtiyacı vardı. Biz AK Parti, M H P ve DEM olarak birlikte yol yürüyeceğiz dedi. Hatta belki sağlayabilirlerse dört yüz milletvekilini bularak kendisinin ömür boyu başkanlık yolunun açılmasını Erdoğan bekliyor.
Anayasaya göre Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın görevdeki son dönemi. Muhalefetin tutumu net.
Bir daha aday olamazsın. Ben yaşadıkça bu ülkeyi yöneteceğim. Eyvah ki eyvah. Eyvah ki eyvah. Bu koltuk hırsın işte bu soruşturmaları bu ülkedeki masum insanları cezaevine tıktı. Sen koltukta oturmak için bunları yapıyorsun. Dönem sonunda umarım erken seçim olur, köşene otur.
Erdoğan'ın iktidarını devam ettirmek için vermeyeceği hiçbir taviz yok. Fakat Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın unuttuğu bir şey var. Türk milleti. Türk milleti artık Erdoğan'a dur diyecektir.